Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak Hollanda Büyükelçiliği ile Kadın Güçlenme Merkezi projesini yürütüyoruz. E, sivil toplum örgütleri, üniversiteler ve belediyenin insan kaynakları kapasitesini geliştirmek için bir dizi eğitim programımız var. Eylül ayı sonuna kadar bu eğitimlerimiz devam edecek. Bugün dördüncü eğitimimiz olan Toplumsal Farklılıklar eğitimini hocamız Ayşe Sucu'dan alıyoruz.
İnsan dediğimiz varlık üzerinden mi tahlile başlamamız gerekiyor? Bu soruyu hepimizin bir defa öncelikli olarak sorması gerekiyor. Bunu neden sordum? Farklılıklarımız bizim zenginliğimizdir, bizim imkanlarımızdır. Bu imkanlar içinden yirmi birinci yüzyılda evrensel ilkeleri, o temel insan hakları, özgürlükler, insan onuru gibi kavramları dikkate alarak güzel bir dünya kurabiliriz.
Çok ilgimi çekiyor. Bu eğitimden de çok keyif aldım.
Hepsine katıldım. Çok memnun bir şekilde ayrıldım. Hepsi birbirinden faydalı eğitimlerdi.